Berkay, dışarıda ne var anneciğim?
Korona virüs.
Ne yapmamız gerekiyor peki?
Dışarıya çıkmamamız gerekiyor.
Peki çıkarsak ne olur?
Koronavirüse yakalanırız.
Sonra?
Sonra herkes ölür.
Hii, çok kötü bir şey bu.
Evet.
Evet anneciğim.
Herkes ölür. O yüzden ben de dışarıya çıkmamam gerekiyor.
Peki bak o insanlar çıkmışlar.
Evet. Her koronavirüs yakalayacak bunları, yakalayacak.
Ne takmışlar bebeğim? Ne takmışlar peki ağızlarına?
Hepsi, hepsi maske takmış.
Ay Allah.
Hepsi maske takmış.
Neden?
Koronavirüs ölsün diye.
Hmm, öyle.
Koronavirüsten korunalım diye.
Aferin benim oğlum.
Bak, bak.
Şimdi oldu. Harikasın.
Şimdi,
Çok güzel resim yapıyor.
şimdi siyah. Ben şimdi renk seçeceğim.
Hı.
Sen, ben, sen de bana soracaksın. Ben de renk seçeceğim.
Harikasın.